Öğretmenlerin aşılanması Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a vurulan aşıyla yirmi dört Şubat'ta başlamıştı. Tam bir hafta oldu. Ancak hala çoğu öğretmen aşılanabilmiş değil. Yüz yüze eğitimin başlamasına rağmen sıra hangi kademedeki hangi öğretmende o da belli değil.
Beni arayan öğretmenlerden edindiğim bilgiye kadar şu anda aşılanmış herhangi bir öğretmen söz konusu değil. Öğretmenlerin aşılanmadan bu eğitim sürecinin yüz yüze başlaması elbette öğretmenlerde de bir tedirginliğe yol açmış durumda. Keşke öğretmenler daha önceden aşılanabilse, ikinci dozları alabilse ve onun üstünde en az iki hafta geçebilseydi.
Şu anda randevu alan öğretmen sayısı çok az aile hekimliklerinde. Listelerin tamamlanarak sağlık müdürlüklerine verilmesi ve bir planlama dahilinde öğretmenlerin okullarında aşılanması hem aşılanma hızını arttıracaktır hem de öğretmenlerin aşılamaya katılımını arttıracaktır.
Aşılama hızının düştüğünü, öğretmenlerin kapılarını çalmadığını Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Özlem Sezen de vurguluyor. Yeterli bağışıklık sağlanamadan normalleşmenin riskli olduğuna dikkat çekiyorlar.